Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ayşegül Saraç. Bu videomda Almanya'ya gelerek doğru mu yaptık? Bundan bahsedeceğim. Bu video biraz böyle sohbet gibi olacak. Yani yaşadığım şeylerden bahsedeceğim size. Neyi yaşadık, nelerden mutlu olduk, nelere şaşırdık. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Geldiğimizden beri gördüğümüz muamele, izlenimlerimiz, yaşadıklarımız, küçük ama bize göre çok anlamlı detaylardan bahsetmek istiyorum. Bakalım benim gözümden Almanya'yı sevecek misiniz? Öncelikle Almanya'ya ne kadar ön yargılı geldiğimden bahsetmek istiyorum size. Bizim hedefimizde aslında Almanya yoktu. Hani farklı ülkelerle ilgili düşüncelerimiz vardı. Bir gün Mustafa Almanya ile ilgili de başvurular yaptım deyince bildiğiniz moralim bozuldu. Yani Almanya mı orası hem gerçek anlamda soğuk hem insanları soğuk ve hep böyle işte geçmişten gelen hikayeleri tabii dinliyorsunuz. Televizyonlarda görüyorsunuz ya onlar Türkleri sevmiyorlar, bizi dışlarlarsa, yani konforlu ve güzel bir hayat yaşamaya gittiğim yerde hor görülmek istemiyorum açıkçası. O yüzden çok endişelenmiştim ve içimden hep dua ediyordum. Allah'ım inşallah Almanya'dan bir kabul almaz, İnşallah Mustafa Almanya'dan kabul almaz diye dua ediyordum resmen. Ama maalesef dualarım kabul olmadı ve Mustafa Almanya'dan bir şirketten kabul aldığını söyleyince şok oldum. Yani sevineyim mi, üzüleyim mi, ne yapayım? Ciddi anlamda çok geriliyordum Almanya'da yaşamaktan. Yani hor görüleceğimi düşünüyordum. Bilmiyorum, yani çocukluğuma inmek lazım bununla ilgili belki de ama bayağı gerilmiştim buraya geleceğim için. Ama sonuçta Mustafa çok mutluydu, çok heyecanlıydı ve Mustafa'nın annesi babası yıllar önce Almanya'da yaşamışlar. Mustafa'nın içinde bir Almanya sevdası zaten vardı. Neyse, yaşadıklarımızdan dolayı ön yargılarımın gereksiz olduğuna karar verdim. Bakalım bu konuda siz ne düşüneceksiniz? Öncelikle insanlar gerçekten <laughs> güler yüzlü, soğuk falan değiller yani. Bayağı gülüyorlar, bayağı selam veriyorlar ve çok da yardımseverler. Şimdi ben biraz kendimden bahsetmek istiyorum bu konuya girmeden önce. Ben Artvinliyim, orada doğdum ve orada büyüdüm. Küçük şehrin verdiği çok keyifli şeyler var. Yani küçük şehirde yaşamayan bu anlattıklarımı sanmıyorum anlasın, anlamayacaktır ama yine de bahsetmek istiyorum. Artvin küçücük bir yer. İnsanlar birbirlerini tanıyorlar. Herkes herkesi tanıyor. Zaten 3-5 sokaklık bir yer. Yürürken bir tanıdığına rastlayabiliyorsun. Zaten böyle adım başı biriyle merhaba, ne haber, ne haber, nasıl gidiyor, nereye gidiyorsun falan. Böyle sürekli sohbet halinde gidiyorsun gideceğin yere. Yani arkadaşlarınla buluşmak için zaten plan yapmana gerek yok. Çünkü zaten yolda yürürken karşılaşıp aa hadi gel ya benim vaktim var şurada bir çay içelim diyebiliyorsun. İnsanları tanıyor olduğun için güveniyorsun ve Doğanın içindesin. Kuş sesleri duyuyorsun. Yeşil, temiz hava. Yani anlayacağınız çok keyifli bir yerde yaşadım ve çok keyifli bir yerde büyüdüm. Mustafa ile evlendik ve Ankara'ya taşındım. Yani böyle aylarca yürürken sokakta şöyle insanların gözüne bakıyorum. Yani acaba birini tanıyacak mıyım? Daha önce gördüğüm biriyle karşılaşacak mıyım? Selam verecek miyim? Ya sürekli tanıdık arama içgüdüsüyle geziyordum böyle sokakta ve artık kendimi çok yalnız hissettim. Yani hem binalarla dolu bir yerdeyim. Sürekli arabalar, kornalar, kuş sesi yok. Bir ormana gitmek için, bir yeşil alan bulmak için saatlerce arabayla gitmek zorunda kalıyorsun bir yerlere. İnsanlar robot gibi. Bir de üstüne biz 4 yıl sonra İstanbul'a taşındık. İstanbul çok daha fena. Yani artık ben de şey oldum insanlar gibi. Sağıma soluma bakmadan direkt odaklanıp eve mi gidiyorum? Eve. İşe mi gidiyorum? İşe falan böyleydi. Yani resmen robotlaşmıştım. Kendimi aslımı unuttum. Neyse ki Almanya bana bunları tekrardan hatırlattı. Öncelikle evimize yerleştik ve yerleştiğimizin ikinci günü sanıyorum. Ev sahibimizin kızı bu binada oturuyor o da. Kapımızı çaldı ve elinde böyle kocaman bir fil. Ikea'nın bu çocuklar için böyle peluş filleri var ya, ondan. Aynı fil Türkiye'de de vardı. Biz orada onu arkadaşımıza vermiştik. Çünkü onu getirmek çok da elzem bir şey değildi bizim için. Resmen filin aynısını almış ve Jerfi'ye hediye etmişti. Hani hoş geldiniz, bunu çocuk için aldım dedi. O kadar sevindim ki yani bu karşılanma bile, çünkü daha önce hiç tanımadığım biri, sadece ev kiralarken sohbet ettiğim biri ve böyle bir hediyeyle kapımızı çalıyor. Bu çok keyifli bir şeydi açıkçası. Bir de kendilerine ait bahçeleri var. Bahçelerinin giriş anahtarını da verdi bize ve istediğimiz zaman bahçeye inebileceğimizi, orada güneşlenebileceğimizi, Jerfi'yi oynatabileceğimizi söyledi. Yani bu teklifi bile benim için çok şaşırtıcıydı. Çünkü zaten ya büyük bir önyargıyla geldiğim için aldığım bütün olumlu davranışlar beni şok ediyordu. Belli bir süre yaşadıktan sonra markete giderken veya parka giderken Artvin'deki gibi dışarıda tanıdık görüyorum. Yani merhaba, nasılsın, nereden geliyorsun diye ayaküstü sohbet edebiliyorum. Yani Türkiye'de, yani İstanbul'da veya Ankara'da komşumuzu bile görsek sadece yapıp geçiyorduk. Yani insanlar insanlarla konuşmuyordu bile. Burada insanlar gözlerinizin içine bakıyor. Size gülümsüyor. Hiçbir şey demese bile, tanımıyorsanız bile size gülümsüyor insanlar. Size günaydın diyor. Umarım bunu Jerfi'yi de aşılarım bu arada. Çünkü Jerfi okula bile gittiğinde herkes Guten Morgen Jerfi falan diyor. Jerfi şöyle.
Yani bilmiyorum, umarım sıcakkanlı bir çocuk olur. Yani böyle çok sevimsiz gözüküyor. İnsanlar tanımadıkları insanlarla bile iletişim kurmakta kesinlikle çekinmiyorlar. Yani şöyle bir örnekten bahsedeceğim size. Jerfi'yi bir gün kreşten aldım, eve geliyorum. Bizden önce binaya 2 kişi girdi. Böyle şey belli ama hani Köln Belediyesi'nin çalışanları böyle bir şeyi kontrol etmek için girdiklerini anladım zaten. Ellerinde evraklar falan filan vardı. Neyse, merdivenden tam çıkıyorum. Elimde de böyle kocaman bebek arabası falan, böyle bir kat yukarı çıkaracağım bebek arabasını koymak için. Onlar da köşede durdular bana izin vermek için. Sonra bana bir şeyler söylediler. Ve ben onlara hani Almancamın çok kötü olduğunu söyledim Almanca. Ve çok yavaş bir şekilde ve anlaşılır şekilde aynı zamanda işaret dili de kullanarak bana şunu söyledi. Saçların çok güzel. Yani bunu duyduğuma o kadar şaşırdım ve o kadar sevindim ki. Şöyle aynı tepkiyi aslında Türkiye'den birinden alsam açıkçası korkardım. Ya bu adam sapık mı? Tanımıyorum yani, neden bana böyle bir şey söylüyor? Ne yapmak istiyor? Falan diye tedirgin olurdum yani. Böyle elim ayağıma karışırdı falan. Korkardım. Ben zaten bu tarz olaylarda inanılmaz korkan biriyim. Yani biri bana bir şey yapacak anlasam ben düşer bayılırım orada falan öyle. Ama inanır mısınız, burada yaşadığım o güven hissi beni hiç rahatsız etmedi ve çok mutlu oldum bunu duyduğum için. Yani tanımadığım birinin bana bunu söylemesinden o kadar keyif aldım ki ve ona çok teşekkür ettim. Ve gülümseyerek vedalaştık. Eve girdim falan. Yani bunları yaşamak çok keyifli ve yaşadığın içinde tedirgin olmamak çok daha keyifli. Ve yardımseverler. Kesinlikle şöyle bir şey oldu. Biz geldik. İşte ev eşyalı bir evdi zaten. Jerfi'ye uygun bir ev değildi. Yani Jerfi'nin yatağı falan yoktu. Biz bir hafta Jerfi ile beraber üçümüz aynı yatakta yattık. Sonra Ikea'dan Jerfi'ye bir yatak almaya karar verdik. Ama Ikea uzak. Kocaman yatağı neyle getireceğiz? Nasıl olacak? Arabamız yok falan filan. Kimseyi tanımıyoruz derken biz de ev sahibinin oğluyla görüştük. Dedik böyle böyle bir düşüncemiz var. Hani ne önerirsin falan. Bu arada ev için zaten ekstra bir dolap istemiştik. Dolap da alacaktı. Dolap alırken sizin yatağınızı da alırım dedi. Tamam dedik. Siz beğendiğiniz modelin numaralarını bana verin. Ben getireceğim dedi. Neyse aldı geldi. Biz burada 4. katta oturuyoruz ve çoğunlukla evler burada hani asansörü yok. Çoğunlukla eski binalar. Asansörsüz 4. kattayız. Çocuk 4 kat Jerfi'nin yatağını getirdi, taşıdı, odaya koydu. Ev için aldığı dolabı bıraktı ve sonra kurmaya geleceğini söyledi dolabı. Yani ben ya da Mustafa biz bunu Türkiye'de kiracımız için böyle bir şey yapmayız. Hani kargoyla getirebileceğini söyleriz.
Online sipariş verebileceğinden bahsederiz. Ha, bu kadar olumlu şey gördükten sonra artık ben de elimden geldiğince tabii ki yardımcı olurum. Ama ben Türkiye'de yaşıyor olsaydım buradaki gerçekten insanların keyifle yardım ettiğini fark etmemiş olsaydım buraya gelmeden önce ben böyle bir şey yapmazdım Türkiye'deyken. Yani tanımadığı, geçici bir süreliğine evi kiraladığı kiracısına böyle bir şey yapıyor olması bizi çok memnun etti. Bir kere de şöyle bir şey oldu. Kapımızın kilidi bozuldu. Ya içeri giremiyoruz. Arkada anahtar da yok ama açamıyoruz. Bir saat boyunca komşumuz o kapıyı açmaya çalıştı. Hiçbir beklentiye girmeden. Bir saat boyunca uğraştı. Ve tanımıyoruz yani, sadece binada günaydın günaydın o kadar. İnsan bunları görünce, bunları yaşayınca yani çok farklı bir dünyada olduğunu hissediyor. Hayata çok farklı bakıyor. Beklentileri çok farklı oluyor. Yapmak istedikleri değişiyor. Umarım siz de geldiğinizde bu tarz güzel şeyler yaşarsınız. Bence insan baştan aşağı yenileniyor iyilik gördükçe, güzellik gördükçe. Umarım siz de baştan aşağı yenilenirsiniz. Burada artık bir de güvende olduğumu da hissediyorum. Hani az önce binada saçlarımın güzel olduğunu söyleyen birinden bahsetmiştim. Türkiye'de olsa birisi bana böyle bir şey söylese korkacağımdan bahsetmiştim. Burada artık böyle şeyler hissetmiyorum. Biri bana baktığında, biri bana güldüğünde, biri bana bir şey söylemeye çalıştığında artık korkmuyorum. Onu dinlemeye çalışıyorum. Ha, belki oturduğumuz yerle alakalı olabilir. Ona bir şey diyemem. Hani kötü bir muamele görmediğim için gerçekten bilemiyorum. Belki farklı bir yerde otursaydık belki bu kadar çok iyi insanla karşılaşmayacaktık. Bilemiyorum. Ama güvende hissediyorum diyorum ya. Mesela ben şunu hiç yaşamadım. Şimdiye kadar yanımdan bir şahin geçip içinden böyle maymun gibi sarkan bir adamla karşılaşmadım henüz. Bu çok önemli bir şey. Ha şimdi olumsuz yorum yapma merakları şunu diyecek. Zaten Almanya'da şahin mi var? Yok tabii ki ama yani anlatmak istediğim şeyi anladığınızı umuyorum. Veya şort giydiğim için sokakta yürürken yanımdan geçen bir araba normal geçerken müziğini sonuna kadar açtığını hiç şimdiye kadar görmedim. Yani bir insan, evet, bir kadın olmak da farklı burada. Özgürlüğünüzü hissediyor olmak, özgür şekilde yaşamak ve o özgürlük hissini çocuğunuza vermek bambaşka bir şey.
Şunu görmek de çok etkileyici. Yani çok şaşırdım. Mesela biz Türkiye'de ilkokul çağındaki, hatta bazen ortaokul çağındaki çocukları kendimiz okula götürüyoruz. Servisle götürüyoruz, arabamızla götürüyoruz ama kesinlikle eşlik ediyoruz. İlkokul çocukları skuterlarıyla, arkadaşlarıyla birlikte okula gidiyorlar. Yani ilk zamanlar çok inceledim. Lan bu çocuğun çevresinde annesi yok, babası yok, nasıl geliyor, nasıl gidiyor, ne oluyor falan filan. Ailesiyle gelenler de var, evet. Ama o kadar nadir ki. Yani insanların insanlara güveni, çocuklarını özgür bırakmaları. Bu çok farklı bir duygu. Zarar görmeyeceğinizi düşünüyorsunuz bu tarz küçük şeyler gördükçe. Ve çocuğunuzu siz de endişeli bir şekilde yetiştirmiyorsunuz. Ben Türkiye'de olsam, yani Jerfi ile ilgili o kadar çok endişem olurdu ki. Tabii ki var, bir anneyim yani. Hala var tabii ki endişelerim ama Türkiye'deki gibi manyak olmazdım. Şunu da söylemek istiyorum. Ben İstanbul'da çok endişeliydim. Her günüm endişe içinde geçiyordu. Her günüm. Ve buraya geldikten ancak 5 ay sonra normal insanlar gibi çevremdekileri fark etmeye başladım. Normal düşünmeye başladım. Olumsuz şeyler düşünmemeye başladım. Tabii ki düşünüyorum ama Türkiye'deki kadar çok değil. Yani artık beynimi olumsuz şeyler yemiyor. Ve ben çocuğumu özgüvenle yetiştirebileceğim. Çünkü hani benim söylediğim değil, benim davranışım etkileyecek Şerfi'yi. Güvenli bir şekilde yaşadığımı gördüğü için ve benim güvendiğimi, endişesiz bir anne olduğumu gördüğü için o da özgüvenli ve insanlara güvenen, her şeyden keyif alan bir çocuk. Umarım büyüdüğünde öyle olur. Yani bundan bahsetmişken şunu da söylemek istiyorum. Çoğu arkadaşıma söyledim muhtemelen bunu. Ya bütün çocuklar, özellikle erkek çocukları biliyorsunuz ki yani böyle inşaat izlemeyi, işte vinç görsün, kepçe görsün, kamyon görsün falan filan çıldırıyorlar. Biz Jerfi ile her okul çıkışı yakınlarda bir yerlerde inşaat varsa yani gidip o inşaata oturup böyle fıstığımızı yiyerek izliyoruz. Bayılıyor çocuk yani. Bundan bahsederken arkadaşlarıma şunu diyorum. Eğer ben Türkiye'de olsaydım bunu Jerfi'ye kesinlikle yaptırmazdım. Ve şunu derdim. Anneciğim geçerken bakıyoruz evet ama sakın sen yalnız olduğunda, büyüdüğünde böyle gelip kesinlikle izlememelisin. Çok tehlikeli derdim. Tabii ki detayına inmezdim, o farklı bir şey. Ama Şerfi'nin bir inşaate alışması beni tedirgin edecekti. Çünkü o inşaate gittiğinde başına ne geleceğini bilmeyecektim. Ama burada onu yapabilme özgürlüğü ve güveni var. Çocuğumu bir şey yapmak istediği zaman endişeye kapılıp onu kısıtlamıyorum. Hayır hayır olmaz, inşaat olmaz derdim muhtemelen Türkiye'deyken. Ama şimdi çok normal bir şey. İzleyebilirsin, görebilirsin, bunun hakkında konuşabiliriz. Okula gittiğinde öğretmenin arkadaşlarına neler gördüğünü anlatabilirsin. Bayağı normal insanlar gibi yaşıyoruz yani burada. Bir arkadaşım şey diyor bana, burada tanıştığım bir arkadaşım. Onlar 4 yıldır buradalar. Yani siz daha yenisiniz ya, size her şey pembe geliyor. Daha gerçek yüzünü görmediniz falan diye böyle her fırsatta. Evet, haklı aslında öyle. Ama bu ilk heyecanları yaşamak çok keyifli, çok güven verici. Umarım siz de bütün bu heyecanları keyifle yaşarsınız.
Güzel anılarımdan bahsederken konuştukça konuşmuşum ve video oldukça <laughs> uzun olmuş. Sıkılmamanız için de videoyu ikiye bölüyorum. Bu videonun ilk yarısı, haftaya ikinci yarısı da yayınlanacak. Umarım seversiniz bu videoyu. İkinci kısım bence daha akıcı olmuş. İkinci kısmı da izlemeden karar vermeyin derim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.